Bahar senin korkaklığın kurbanı oldu. Sen beni öldürmek isterken o düştü senin tuzağına. Kalk ayağa! Kalk! Ne derdin varsa benimle gör. Ne derdim olacak?
Baraj dizisi muazzam bir son bölümle yine bizleri ekran karşısında kitlemeyi başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Nazım beş yıl sonra hapisten çıktığında arkadaşlar artık bambaşka birisi olacak. Ona haksızlık eden herkesten intikamını almayı yemin ederek çıkacak. Onu unutup Hakan'la evlenen Nehir'den, suçu üzerine atan Tarık'tan, sevdiği kadını elinden alan Hakan'a kadar hepsinden intikam yemin etti arkadaşlar. Nazım'ın kimsenin beklemediği büyük bir güçle ve yıllardır ona destek veren Bahar ile birlikte geri dönmesi herkesin arkadaşlar hayatını sarmaş dolaş edecek bir karara vardıracak şekilde değişecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini buradan sizlere. Baraj dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde bizi ne bekliyor? Nazım'ın kanlar içindeki Nehir ile nişana gelmesi herkesi şok edecek. Nehir'i o halde gören Tarık her şeyi unutup Nehir'i kurtarmak için elinden geleni de yapacak. Nehir'e bir şey olmasını istemeyen Nazım ise Nehir için Tarık'ın yardımını kabul etmek zorunda kalacak. Nehir ile Nazım'ı evde çok zor anlar bekleyecek bu bölümde. Eve Zerrin'in taşınması ve beklenmedik bir misafir Nehir ve Nazım'ı zaten karmaşık olan ilişkinin daha da karmaşıklaşmasına neden olacak. Nişanda herkesin dikkati Nezir'in üzerindeyken Halil, Tarık ile Zehra'nın videosunu görmüştür. Yeniden hapse girmekten kurtarabilecek mi? Bu sorunun cevabını bu videoda vereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Yeni bölümde Tarık'ın planı işe yarayacak. Halil'in cesedinin Nazım'ın bahçesinden çıkması Nazım'ı esas şüpheli yapacak arkadaşlar. Nehir rahatsız olsa da Nazım'ı kurtarabilmek için Hakan'dan yardım isteyecek. Hakan, Nazım için başarılı bir avukat olan kardeşi Bahar'ı getirmiş olsa da Hakan'ın Nazım için bambaşka bir planı var arkadaşlar. Bakalım bu plan ne işe yarayacak ve bu planda arkadaşlar Bahar ne rol oynayacak? Bu da çok önemli ayrıntılardan bir tanesi.